Şimdi sıradan bir tekrar zamanı değil. Ayşe Hoca'nın notlarında sınavı kazanmanızı sağlayacak kritik bilgileri keşfedeceksiniz. Kağıtlarımda sakladığım sırlar var. Hazır mısınız? O zaman hemen başlayalım. Çünkü kaçırmak istemezsiniz. Türk Edebiyatı'nın dönemlerini kısaca tekrar edecek olursak. İslamiyet öncesi Türk Edebiyatı, İslamiyet etkisinde gelişen Türk Edebiyatı, Batı etkisinde gelişen Türk Edebiyatı adı altında 3 başlık şeklinde ayrılıyor. İslamiyet öncesi Türk Edebiyatı, sözlü edebiyat, yazılı edebiyat, Göktürk yazıtları, Uygur yazıtları şeklindeydi. İslamiyet etkisinde gelişen Türk Edebiyatı, divan edebiyatı, halk edebiyatı, anonim halk edebiyatı, dini tasavvufi halk edebiyatı, aşık tarzı halk edebiyatı şeklinde ayrılıyordu. Batı etkisinde gelişen Türk edebiyatına geldiğimizde ise Tanzimat edebiyatı, Servet-i Fünun edebiyatı, Fecri Ati edebiyatı, Milli edebiyat dönemi edebiyatı ve Cumhuriyet dönemi edebiyatı şeklinde bir ayrıma tabiydi. Şimdi hadi diğer notlarımıza bakalım. Ayşe Hoca'nın notlarından. Dini tasavvufi halk edebiyatı bugünkü dersimizin konusunu oluşturuyor. Dini tasavvufi halk edebiyatı deyince ne anlıyoruz? Dini tasavvufi düşünceyi yaymak amacıyla oluşturulan edebiyattır. Divan edebiyatı ve halk edebiyatı nazım şekillerini kullandılar. Dörtlük ve beyit şeklinde yazıldı. Daha çok tam uyak ve cinaslı uyak kullanıldı. Sade dil kullanıldı. Anadolu'da 13. yüzyıldan itibaren gelişti. Tasavvuf hareketi Türkler arasında ilk defa Türkistan'da Ahmet Yesevi ile başladı. Didaktik unsurlar ağır basar. Yunus Emre, Hacı Bektaş Veli, Pir Sultan Abdal ve Abdal Musa önde gelen temsilcilerindendir. Ayşe Hoca'nın notları. Tekke tasavvuf biçimlerine geldik. Tekke tasavvuf biçimlerinde ilahi, nefes, nutuk, devriye, şatiye ve demeyi görüyoruz. Bunlar da tekke tasavvuf biçimlerini oluşturmaktadır. Ve notlarımıza baktığımızda tekke tasavvuf biçimlerini görüyoruz. Tekke tasavvuf biçimlerinde ilahi, Allah'ı öven şiirlerdir. Yedili, sekizli, 11'li kalıbıyla söylenir. A, B, A, B, C, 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 B, D, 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 B şeklinde kafiyelenir. 3-7 arası dörtlüklerden oluşur. Son dörtlükte şairin adı veya mahlası geçer.
İlahi nazım şeklinin öncüsü Yunus Emre'dir. Tarikatlara göre değişik isimler alır. Mevlevilerde ayin, Bektaşilerde nefes, Alevilerde deme, deyiş, Gülşenilerde tapu, Halvetilerde durak, diğer tarikatlarda ise cumhur adını alır. Ayşe Hoca'nın notları. Ve nefes. Nefes, Bektaşi şairlerinin söyledikleri şiirlerdir. Tasavvuftaki vahdeti vücut düşüncesi anlatılır. Hazreti Muhammed ve Hazreti Ali sevgisi işlenir. Cenab-ı Hakk'ın ilhamı ile söylendiğine inandıkları için nefes adını verirler. Nazım birimi dörtlüktür. Koşma gibi kafiyelenir. Üslup alaycı ve kalenderanidir. 7, 8, 11'li hece ölçüsü kullanılır. Zarafet ve nükteli dil ile duygular dile getirilir. Kaygısız Abdal, Pir Sultan Abdal, Eşrefoğlu Rumi, Yunus Emre, Hatayi önemli temsilcileridir. Ve Nutuk. Nutuk, dini tasavvufi bir Türk şiiri nazım türüdür. Mürşitlerin, pirlerin, tarikata yeni giren dervişlere tarikat adabını öğretmek için söyledikleri şiirlerdir. Koşmaya benzer. En önemli temsilcisi Kaygısız Abdal'dır. Nutuk da bu şekilde. Devriyeye geldik. Devriye, devir felsefesini ve insanın varoluşunu anlatır. Evrendeki canlı cansız her şey Allah'tan gelmiştir, yine Allah'a dönecektir düşüncesi vurgulanır. İlahiye benzer A, B, A, B, C, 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 B şeklinde kafiyeleniyor ve Alevi Bektaşi ozanları söylemiştir diyoruz Ayşe Hoca'nın notlarından. Ve geldik sıradaki nazım şeklimiz Şatiye. Şatiye, vahdeti vücut felsefesi ile ilgili bir görüşü dile getirir. Mizahi bir üslup, alaycı bir ifade yer alır. Anlamsız görünen sözlerin altında derin anlam yer alır. Genelde Bektaşi şairlerinde görülür. Kaygısız Abdal, Yunus Emre önemli temsilcileridir. Bu şekilde anlatıyoruz Şatiye'yi de. Evet, şimdi sonuncu nazım şeklimiz bu da deme. Deme, Aleviler dini törenlerinde tasavvufi görüşlere uygun şiirler söyler. Bu şiirlere denir. Kafiye düzeni koşmaya benzer. Saz eşliğinde belli bir makamla söylenir. Genellikle sekizli hece ölçüleriyle yazılır. 3 ve 5 dörtlükten oluşur diyoruz. Ayşe Hoca'nın notları bu şekildeydi.
Ve işte bu kadar. Ayşe Hoca'nın notlarında öğrendiklerinizle artık sınav için hazırsınız. Eğer bu videoyu beğendiyseniz unutmayın. Her tekrar sizi bir adım daha ileriye taşır. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.